Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ismini unuttuğum bir oyun oynuyoruz. Ve ee, ben videoyu çektim normalde ama ses kaydını açmayı unutmuşum. Gerçekten çok saçma sapan bir durum. İyi ki videonun sonlarında bunu görmemişim. Yoksa kaydı tamamen bitecekti, içerik gidecekti, bir sürü şey sorun olacaktı. Ama en azından çok oynamadım. Tam A F K bırakacaktım ki ses kaydının olmadığını fark ettim. Ee, şimdi oyunun amacını ben size bir anlatayım. Buradan ilk başta güç kasıyoruz arkadaşlar. Güç geliyor bize. Ee, buradan yumurtalarımızı açıyoruz. Biz işte beş altı tane açmıştım. Ee, göstereyim size petlerimizi. Bakın bunlardan çıkartmıştık. Ondan sonra burada fırlatıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu bakalım bilebilecek misiniz? Bakın. Hop mesela böyle attık tak. Arkadaşlar ben oyunun bu mobil bir oyun bu arkadaşlar. İsmini unuttum. Yorumlara yazarsanız ve e, gayet güzel olur. Böyle atıyoruz arkadaşlar ve bize wins geliyor. Bir yıldızmışız şu anda. Keş şu an güçsüz olan, yani güçsüz olan da bir şey yapmadı. Bir yıldız aldık. Kötü kötü ama yakında iyi olur. iki nokta dokuz K wins'imiz var. Gayet iyi. Ee, buradan bir tane dog alacağım ve dog'u da takacağım. Full dog'umuz oldu şu anda. Burada spinning wheel var ama bende spinning wheel yok maalesef ki. kırk dokuz Robux tanesi. Ee, o zaman arkadaşlar ben biraz bir A F K kasacağım. Bayağı bir gücüm olsun. Ee, A F K kasmayı bitirdikten sonra geleceğim ve mesela beş yüz gücümüz olduğunda fırlatacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. O zaman ben video bitince geliyorum.
Two thousand years later.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni
Evet arkadaşlar, beş yüz olmak üzere şu anda gücümüz ve beş yüz oldu. Hatta beş yüz bir olsun öylesine. Bakalım gücümüz ne kadar artmış. Bu arada bu potion yüzde bir şansla ama bilmiyorum vallahi. Ee, neyse. Launch Pets diyelim. Bu arada ben bunu gördüm. Bence gayet iyi bir şey. Bakalım. O baya baya iyi bir şey. Ama daha altı dakika var. Bu arada o sırada ödülümüzü aldım. Baya iyi verdi. Ee, o zaman Ben ee, fırlatayım. Hadi bakalım. Launch Pets dedim. Ee, şöyle bir hedefi belirleyeceğim. Hah. Hedefi belirleyeceğim. Tam şu T N T'nin oraya attım. Ba bam bayağı o bayağı bir şey oldu. Ee, şuraya attım. Bir tane yıldızımızı aldık. Şöyle atarsam iki yıldızı da alabilir miyiz?
Oh, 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 oh my god! Oh! Are you, I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot? Oh, God! Shut up, shut up, shut up, shut up! Oh, oh, oh my god! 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 That was sick! That was disgusting! That was disgusting!
Bir tane daha attım. Ah, taşa geldi ya. Şuraya atacaktım ama olmadı. Ee, gene ödülümüz gelmiş. Aa, pet bu sefer. Buradaki petlerden biri mi? Yok. Bakalım gücü kaçmış arkadaşlar.
Wow!
iki yüz gücü var. Bundan bile daha iyi arkadaşlar. İsterseniz e, yedi K olmak üzere zaten. E, bunu da deneyelim. Bunu da deneyelim. E, Equip Best dedim. Bu peti deneyeceğim. Bakalım nasıl, ne kadar güçlüymüş. Evet, şu anda o petteyiz. T N T'ye attım. Bam! Of arkadaşlar. Şu an fena yok oldu. Evet, şöyle atacağım. Bir de şöyle hop hop şöyle atacağım. Şöyle atacağım. İki yıldızı da alayım. Güzel. Ve son bir petimiz kaldı. O taşa çarpmasın. Çarptı. Olsun olsun. Ee, şu anda on K gücümüz var. Gayet iyi. Rebirth diyor bu arada. Rebirth atalım mı? Ee, Süper Rebirth falan diyor. Rebirth atarsak hepsi gider mi ki acaba? Bilmiyorum. Ee, ilk bir arkadaşlar sonraki haritaya bakalım. Bence sonra Rebirth atalım. Aa, açılmış bile zaten. Aynen. Speed bak. V I P. Oo, burada üç güç veriyor. Şurada bir güç veriyordu. Burada üç güç veriyor. Buradaki de V I P'miş. V I P kaç Robux? iki yüz kırk dokuz. Hiç gerek yok. Burada Golden Egg var. Bize yok, bize bundan verilmiş. Aynen. Bize bu merkattan verilmişti. Güzel. Ee, böyle. Buradaki bina farklı galiba. Ben bir bakacağım. Arkadaşlar, aa, bir de buradaki potion şa- çıkma şansı yüzde üç. yüzde üç dediğim buradaki yüzde iki, yüzde bir topladığımızda yüzde üç oluyor. Gayet iyi. Ee, o zaman bir fırlatalım.
Şöyle fırlatacağım. Oo, bayağı zor yıkılıyor ama. Bayağı zor yıkılıyor. Ondan dolayı bizim rebirth atmamız lazım. Şöyle atacağım. Ama bayağı iyi de para veriyor arkadaşlar. Şöyle atacağım. Vay, bam bam bam. Şuradaki T N T'yi patlatmak istiyorum. Ama patlatamayacağız gibi duruyor. İnşallah patlatırız. Şöyle biraz daha çeksek. Şöyle atarsam patlar. Yok. Patlamadı, olsun. Ee, Potion da gelmedi zaten. O zaman biz bir rebirth atalım. İnşallah sıfırlanmaz da sadece düşer. Rebirth attım. Rebirth. Ha. Hangisini daha çok istiyorsun diyor. Ben neyi seçsem? Wins'i seçtim arkadaşlar. Ve hepsi sıfırlandı galiba. Aynen. Ama gücümüz sıfırlanmadı. Güzel güzel, gayet güzel. Petlerimiz de gitmedi. Gayet iyi. O zaman hemen tekrar bir kasacağım ben. Şöyle. Ve o bayağı artmış. Bayağı bayağı artmış arkadaşlar. Şöyle attım. Bir de şöyle arttım. Oo, bunu bayağı yıktık bu sefer. Aynen. Bayağı yok ettik bu sefer buraya. Gayet güzel. Ee, bir şeylerimiz var mı? Yok. Buradaki pet power ne bilmiyorum arkadaşlar. Mesela A yazdım. Pet power diyor. Hmm. Bakalım bir mesela bizim pet power'ımız bayağı iyi bu arada. Bunlarda bir yerde olmamız lazım bizim yani. Ama yokuz. Neyse, yokuz arkadaşlar. Boş verelim. Total wins ise yokuz zaten. Güzel, bayağı iyi. Ama bu videoda sıralama net çıkarız bu arada, çok basit. Sonraki harita açılmış. Aa, kapalı değil miydi burası? Hatırlamıyorum. Neyse, biz launch pet diyelim ve atalım. Şuradaki T N T'yi patlatmak istiyorum arkadaşlar. Şunu patlatayım. Burası daha kolay gibi gözüküyor. Patladı mı? Patladı. Ama taş olduğu için kırılmadı oradaki şeyler. Hadi böyle attım. Patladı mı? Aga be, patlamadı. Bir tane daha şansımız var. Atalım. Patlamadı ya. Aha, patladı. Oy, bayağı iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi şeyler çıktı. Tekrar rebirth diyor. Yok, bu sefer atmayacağım. Bu sefer atmayacağım. Ee, yumurta açalım o zaman.
yedi K istiyormuş. Açalım bir tane. İnşallah şu, aha farklı. Oo, epic çıktı. yüzde üçlük çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi. Bu bayağı iyi bir şey. Equip best diyelim. Oy abi çok iyi. dokuz x diyor ama ne? O ne? X iki, X iki falan diyor ama onun ne olduğunu anlayamadım. He, craft, he. Craft diye bir şey var. Craft edelim. Mesela şu cat'leri craft. Bakalım big olacak mı arkadaşlar? Deneyelim. Ah be, olmadı. Oo, bir sürü dogumuz var ama. Aa, ama doglarımız giderse biz batarız. O zaman iki tanesini craft mı yapsak? Biraz daha açalım arkadaşlar. Biraz daha dogumuz olsun. Şansımızı arttıralım bence. Ama cat çıktı. Lütfen dog çıksın lütfen. Heh. Tamam, bir tane dogumuz daha var. Üç, iki tane daha dogumuz olsun. Aha, bir tane daha dog çıksın lütfen. Son dog. Cat çıktı. Olsun. Bir de şu bunny'den çıksın, merak ettim. O da bir tane olsun. Cat çıktı gene. Hadi. Dog çıktı. Tamamdır. Şimdi craft edelim. Bu arada ödülümüz gelmiş. Çark gelmiş arkadaşlar. Çarkı da çevirelim bakalım. İnşallah ne çıksın? En iyisine şu yüzde birlik çıksın. Hadi bakalım. Çevirdim. Yüzde birlik çıkarsa efsane bir şey olur. Hadi yüzde birlik yok, çıkmadı. Yüzde dokuz e gitti. Oo! Yüzde bir. Aa, yok. Yüzde yirmi beşlik çıktı. Bu şey çıktı. En kötülerinden bir tanesi ve free pet gelmiş. Bu petimiz gelmiş arkadaşlar. Bu ne? Ee, direkt kullandım ben. Ne ki bu? Galiba Wins'i arttıran bir şey. Değil, aynen Wins'i arttırıyor. Gücü arttırmadıysa Wins'i arttırır. Ee, bir de biz şeylerimizi craft edecektik. Şöyle bir, iki, üç, dört, yüzde yüz şans. Tamam. Ve tabii ki de oldu. Bakalım büyük petimiz nerede? E iki nokta altı olmuş. <laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım. Aa, Cyber bir diyor. Buradaki en iyi petler. Yok. Bundan da iyi arkadaşlar. O zaman Equip Best diyelim. Aynen. Aa, bunu da taktı. Tamam. Bakalım tipi. O bayağı büyük arkadaşlar. Bayağı büyük. Bunları, bunu da craft edebiliyor. Yok. Bunu craft edemiyormuşuz. Yo, Big'den üç oluyor. Daha da büyük. Oo, bayağı iyi arkadaşlar.
O zaman ee, ben gene videoyu durduracağım. Bakalım ne kadar gücümüz olacak. Ben bir iki bin güç falan yapmayı düşünüyorum. Ve fırlatacağız bakalım ne kadar yıkılacak arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, ee, geldim. Bayağı güçlendim şu anda arkadaşlar. Eee bayağı bir custom iki nokta sekiz K gücümüz var. Bakalım ne olacak Launch Pets dediğimde. Evet. Şimdi en güçlü petimizi şöyle atacağız. Bakalım. Oo, oo. Oha. Arkadaşlar yuh. Oha, ne kadar yıkılıyor. Ne? Oo, şunu da alalım. Oy arkadaşlar. Evet, big petimizi de atacağız bakalım. O dev gibi. Dev gibi ve kaç wins geldi arkadaşlar. Ama gene de yetmiyor şu anlık. Tokens ne? Ha, tokens farklı bir şey. Rebirth diyor ama rebirth atmayacağım. Ee, bunları da atmayacağım. Ama bize hiç şey gelmedi galiba, gö gördüğüme göre boost gelmedi. O zaman bir tane daha atalım arkadaşlar. Şöyle attım. Bam. İlk yıldızımızı aldık. Bayağı şey geldi. Hop, diğerini de attık. Ve o bayağı şey geldi. Bir de böyle attık. O yıldızı alamadık. Olsun, bir tane daha hakkımız var sonuçta. Bu, bu bayağı büyük. Hop. Ee, ayarlayamadım. Ne oldu? Heh. Ne oluyor ya? Ne oldu az önce? Exit diyeceğim. Allah. Oyun bug'a mı girdi acaba? Ee, sorabilir miyim? <laughs> Galiba oyun bug'a girmiş bulunmakta. Aha, oyun bug'a girdi arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Ee, çıkamıyorum da. Ben en iyisi bir oyundan çıkır yapacağım. Geleceğim, bakalım ne olmuş. Evet arkadaşlar, geri girdim. Ee, inşallah şeyler... Oha, tamam, sıfırlanmamış. Bayağı iyi. Ee, items diyor. Ha, tamam, boost da. Enchant mı?
Aa, garip. Oy, bu arada bu yeni yer arkadaşlar. Magma Egg diyor, yüz doksan dokuz Robux ama hepsi. Oo, X dokuz diyor ama bunun ne olduğunu ben halen anlayamadım. Hepsi bir ağırlığında ama X yirmi beş diyor. Bence bilmediğim için bir şey yapmak istemiyorum. Tiki Egg kırk K Gem Wins diyor, Gems dedim. Burada şey yok mu? Box makinesi. Yok galiba ama Gold Machine diye bir şey var. Ee, cat'leri mesela yapsak. Mesela cat'leri golden yaptım. E, bu gene böyle bir nokta dört x arttı. Ağırlığı artmadı. Buradaki binaya bakacağım da garip garip şeyler görüyorum derken şato mu lan bu? Oha! Arkadaşlar bu ne? <laughs> Şato bu. Şuradaki bombayı patlatmak istiyorum ve patladı bam. Ama yani çok fena bir şey bu. Şuradaki T N T'yi de patlatabilir miyim derken patladı. O ne oluyor be? Kafayı yedi arkadaşlar. Şuradaki yıldızı da alayım. Tamam, gayet güzel. Ee, ama gücümüz yeterli değil. Ondan dolayı ben buradaki yumurtadan açmak istiyorum. Bunda aa, Cyberware bundaymış arkadaşlar. Ve bundan çıkarsa bayağı iyi olur arkadaşlar. O zaman luck diyor. Luck falan diyor. Açalım. Değil mi? Aynen. Açalım. Açtım. Bakalım ne çıktı içinden. Ve common çıktı maalesef. Ee, olsun diyoruz arkadaşlar. Olsun. Olsun. Olabilir böyle şeyler. Bakalım gücü iyi mi? Aynen, ekip beslediğim mi? Büyük dogumuz maalesef gitti. Olsun. Ee, galiba ben Wins'i burada kasacağım. Belki ee, ka- kaydı durdurduktan sonra Wins'i kasarken sıralamaya çıkabilir miyim diye düşüneceğim. Orada gayet rahat çıkarız yani sıralamaya. Ondan sonra videomuzu kapatırız ve sonraki bölümü kaçırmayın diye bildirimleri açarsınız diye bekliyorum arkadaşlar. Ee, o zaman zaten çok az wins kalmış sıralamaya çıkmamıza. Onu da kaydı durdurmadan yaparsak diye olur diye düşünüyorum. Giderken oradaki yıldızı nasıl aldık? <laughs> Neyse, işimize yarar. Evet, daha bayağı petimiz var. Hop, şuraya da patlatacağım. Evet, bu da patladı. Bam. Ve bayağı şey geldi. Bir tane daha attım. Ve bu da gitti. Bam. Şu an yüz altı K wins'imiz var ve yetiyor arkadaşlar. Ve altı nokta yedi milyonluk wins'i olan adam var ve bir Türk. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bakalım altı virgül yedi milyon.
Ee, ismi neymiş? Matuzes sıfır sıfır altı nokta yedi. Burada göremiyorum ama Ma-, Matuzes. Hmm. Neden gözükmüyor? Matuzes altı virgül yedi. Ha, şurada. Çok gidiyor ki ha. Vallahi ben burada Matuzes'i bulamadım. Bilmiyorum. Belki bug'lı da olabilir sıralama. Çünkü bu kadar kolay girmek çok saçma sapan bir şey. Ki dakika sıralaması da yok. O kadar değil. Saniye değildir de. Pet power sıralaması da saçma. Bilmiyorum. Ama bu adam sıralamada gibi görünüyor. Bu arada Pet Index'e var mı bakacağım belki. He, Pet Storage veriyormuş. Aynen. Ha, aynen, tamam. O zaman arkadaşlar ben burada videomun sonuna geleceğim. İzlediğiniz için çok ama çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.